Merhaba sevgili dostlar. E, konuya girmek gerçekten çok zor. Bu videoda konumuz e, granat grubu yani garnetler. Sevgili dostlar, garnetler o kadar e, muazzam derecede değişiklik arz ediyor ki, çeşitleri var ki inanın nasıl istifleyeceğimi hep düşündüm ve nasıl e, bir video tasarlayacağımı hep böyle kafamı yordum. Ancak o kadar çok çeşit var ve bunu öze indirmek de gerçekten zor. Yani garnet çeşitleri özünde silika grubu aslında. E, kuars iki silika, bir silika, iki oksijenden oluşuyor. Granat grubu garnet ise iki silika, dört oksijenden başlıyor. Sonra demir gibi, krom gibi element birleşimleriyle beraber e, farklı e, skalaları, renk skalaları ve gruplarını oluşturuyor. Mesela Türkiye'de en çok bildiğiniz Almandin garnet arkadaşlar. E, şöyle diyelim, yani muazzam derecede e, on iki yüzlü, yirmi dört yüzlü Almandin lal taşı olarak biliniyor Türkiye'de sevgili dostlar. O kadar güzel çeşitleri var. Birazdan ekranı büyüteceğim. Farklı bir iki model göstereceğim ama asıl değinmek istediğim konular da çok farklı. Mesela e, Grossular Garnet, e, Uvarovit Garnet, e, Spersatin Garnet, değerli grup garnet renklerinden ötürü. Spersatin daha e, turuncumsu, daha farklı. E, şöyle yapayım, biraz büyüteyim. Aslında zihnimde e, bir şeyleri toplamaya çalışıyorum ve size aktarmaya çalışıyorum. Lütfen yanlış anlamayın. E, çok güzel, gem kalitesinde güzel e, grup taşları var garnet'ın. Spersatin e, böyle hoş bir rengi var. Çok e, hoş ve güzel bir tonu var. Sevgili dostlar, e, Uvarovit, e, Pirop Garnet, e, şöyle diyeyim, e, Almandin ve Pirop birleşimi de hemen şurada olması lazım ufak bir tane. Evet, Almandin ve Pirop birleşimi de e, Rodolit dediğimiz, e, yani gülden geliyor ismi. Rodolit dediğimiz e, garnet türünü oluşturuyor. Muazzam derecede güzel bir rengi var. Pembemsi kırmızıdır daha çok. Almandin ve pirop birleşimi bunu oluşturuyor. Bu birleşimlere sebep arkadaşlar, bu birleşimlere sebep içine eser miktarda aldıkları e, mineral e, demeyeyim, elementler, yani alüminyum oksit, Magnezyumlu garnetler biraz daha yumuşak oluyor. altı yedi aralığında. Ama garnet kuarstan sert. Almandin özellikle yedi yedi buçuk sertliğinde sevgili dostlar. Ve üzüldüğüm bir konu var. Hemen ona değineceğim. Garnetler tonlarca arkadaşlar, e, bunlar kum olmak üzere, taşlama kumu, zımpara kumu olmak üzere yurt dışına satılıyorlar. Ve bunların içinde yüzlerce, binlerce değerli gem çeşitleri de gidiyor maalesef ülkemizden. Arkadaşlar şunu söylemek istiyorum aslında. Ege kıyıları, Aydın, Denizli, Bursa dahi, Manisa, buna benzer Eskişehir, yani birçok yerde Türkiye'de Almandin, Almandin sadece demeyeyim de granat e, taşları mevcut arkadaşlar. Lütfen e, arayalım. Yani hep nasıl diyeyim, elmas falan arıyoruz ya. Yani inanın bana Garnet'ın da çok değerli grupları var. Özellikle mesela Blue dediğimiz mavi garnet elmastan bile değerli ve pahalıdır arkadaşlar. İnanın bana e, yeşil uvarovit dediğimiz, işte hesonit dediğimiz çok çeşit grup taşları var. Bunların kendi renk araları var. Bir de başka bir konuya değinmek istiyorum arkadaşlar. E, tarihte çok ilginç, çok ilginç painite dediğimiz e, henüz daha keşfi yapılmadan önce garnet, daha doğrusu e, pirop veya işte almandin veya işte süpersertin garnet olarak kesilmiş arkadaşlar e, painite taşı mevcut ve bu biliniyor. Enteresan. Yani niye buraya çektim konuyu? Yani sevgili dostlar, evet birçok mercilerde rastladım. Böyle gerçekten garnetları e, painite diye tanıtan arkadaşlar oldu. Yanılgılarıdır. Bir şey demiyorum. Şu anda görmüş olduğunuz arkadaşlar, burada bir taş var. Hemen anlatmayacağım onu, daha size değinmeyeceğim onu. Birazdan konuşacağız. Asıl burada vermek istediğim her zaman gibi mesaj içeriği önemli sevgili dostlar. İnanın ya çalışma yok. Çünkü niye yok? Bizler madenci gibi düşünmüyoruz tabii ki. Madenciler öyle düşündüğü için değerleri bulamazlar. Çünkü maden ton bazında çıkarmak, e, kilolarca çıkarmak, yani çoğul düşünüyorlar. Bakın e, o kadar çok e, garnet çeşitleri var ama hepsi birbirine benzer. Sevgili dostlar, garnetler birçok üstüne e, mikaşist alır.
E, efendime söyleyeyim pirit alır, bulaşır. Yani üstüne bu görmüş olduğunuz öyle bolca fuksit dediğimiz ya da mikaşistin işte e, muskovit dediğimiz ya da önemli değil mikaşist diyelim ve pirit diyelim. Bunlar bulaşır ve e, adamantin parlaklığında gözümüze gelir. Ama gerçekten adamantin parlaklığı, yani elmas parlaklığında taşlar değerlidir. Ama şunu da ayırt edelim. Çok rastladığım için söylüyorum. Böyle müthiş parlak gelen arkadaşlar, bak bu üstünde gördüğünüz mikadır bunlar. Bulaşmış mika şistlerdir ve muazzam parlaklık verir. Ama size şimdi başka bir taş göstereceğim ve bunun üstündeki adamantin parlaklık kendinin parlaklığıdır. Mika şist değildir bunlar arkadaşlar. Bu da e, böyle bir taşı da enteresan, ilk defa göreceksiniz. Evet. E, konumuza dönelim sevgili dostlar. Almandin Garnet grubu taşlar birçok işte bahsetmeye çalıştığım gibi on iki yüzlü çok yüzlü olur daha doğrusu. Ee, çok belirgin özellikleri var. Bunları biliriz, buluruz kolay. Ama bir de şu var. İşte size arkadaşlar sır veriyorum. Bugüne kadar e, painite olarak çok arandı, işte konuşuldu, söz edildi. Ama inanın e, garnetla karıştırılan bir taştır ve o kadar çok benzerlikler vardır. Hatta ve hatta sertlik bile yakındır. Garnet yedi buçuk, painite sekiz. Özgül ağırlığı painite tam dört nokta sıfır birdir. üç altmış beş ile dört üç aralığında gelir. Garnet özgülleri çok değişkendir. E, neden bunu söylüyorum? Farkında olabilmemiz için arkadaşlar. Tabi garnetları böyle gördüğümüzde bir daha şunu yapmak istiyorum sevgili dostlar. Böyle bakın, bir almandin bu. Bir almandin garnet. Çok bariz. Yani bunları e, painite'ye benzetebiliriz. Bu da bizi üzebilir. Ancak e, ayrıcı özelliğinden bahsetmek isterim. Arkadaşlar, Pirop e, öyle demeyeyim de süper sartinden bahsedeyim önce. Bakın içindeki her rengin garnet'ın özelliği çok farklıdır arkadaşlar. Süper sartinde müthiş adamantin parlaklığı vardır. Yani elmas parlaklığı diyebiliriz buna. Keskin böyle çok metaliksiz sert bir parlaklık. Evet, bunun da e, bilgisine ulaşmış olalım. Sevgili dostlar, Pirop, almandin bunlar e, çok katıdır. İçlerinde çoğu çok şeffafı çok nadir bulunur. Yani tabii ki var ama e, painiti de en önemli ayırıcı özellik nedir? Nasıl anlarız? Yani özgül bile bu tam dört nokta bir çıkan bir özgül ağırlığa sahip arkadaşlar. Şöyle yapalım. Üstündeki kesinlikle adamantin kendi parlaklığıdır. Kaba daha kesilmemiş. Ee, nasıl anlarız sevgili dostlar? Evet. Mercek veya da lupla baktığımızda bir kere e, garnetler garnetler tabi onu da bilmemiz lazım. Turmalinin iç yapısına benzeyen bir özellik e, hem painite'de vardır hem de hem de turmalinde vardır. Buna sebep ilginçtir ama boraks ve zirkonyumdur. Yani daha doğrusu. Ancak almandin, almandin diyorum direkt, garnet diyeyim. Garnet'ta ise tamamen e, hem biraz daha mattır hem de yani e, şöyle söyleyeyim. Göstereyim hatta gösterebilirsem. Yani e, tok bir renk yoğunluğu vardır, iç yapısı vardır. Evet arkadaşlar. Şimdi esas konuya değinmek istiyorum. Dikkatinizi çekmek istediğim bu arkadaşlar. Çok değerli taşlar sınıfında mavi garnet, blue garnet dediğimiz işte Hessonit grubu, Uvarovit grubu, buna benzer e, birkaç daha renk tonları mevcut. Tabii ki bulabilir miyiz? Evet arkadaşlar, gerçekten istersek, ararsak buluruz. Sevgili dostlar, e, çok enteresandır ki garnet e, çok değerli, painite'ye çok benzer. Bunun da garnet veya painite olup olmadığı hiç önemli değil sevgili dostlar. Sadece dikkatinizi çekmek istiyorum. Evet, e, buradaki asıl mesaj şudur sevgili dostlar. Sadece odaklanmayalım. Yani işte çok değerlilere odaklanmayalım. Yani yarı değerli garnet dediğimiz taşların içinde bile çok değerli, değerli sınıf e, garnetler çıkabilir. Ve Türkiye'de çok arkadaşlar. İnanın bana çok.
Ee, elmas da var Türkiye'de. Enteresan ama var ve enteresan en değerlisi var. En değerlisi var. Mesela Blue Diamond çok değerlidir. Türkiye'de çok az da olsa var. Ama en değerlisi pembedir. Pembe elmas da Türkiye'de var. Henüz çok irilerine rastlanmadı belki ama küçük de olsa var arkadaşlar, emin olabilirsiniz. Ve elmaslardaki pembe rengi diğer taşlar hep kırmızının en açık tonu olarak verir. Ama nasıl oluştuğu kesinlikle hala tam olarak tespit edilmiş değil. Ve bu yüzden de çok az bulunur. Çok az olduğu için de hala en değerli elmasların en değerlisidir. Sevgili dostlar, saygı ve esenlikler sunuyorum. Sadece dikkat çekmek istedim. Lütfen taşları e, önemseyelim. Hiçbir taş birbirinden daha değerli, daha değersiz değildir. Ama e, maddi boyuttan bakarsak tabii ki kimisi daha uygun fiyatlı, kimisi çok pahalıdır. Bu arada painiti eski fiyatlarda değildir. Gramları aşağı yukarı e, yirmi bin dolar falan söyleniyordu eskiden. Bu gerçekten iyice e, şu anda öyle değil. Çünkü maden oluşturdular ve çıkarıyorlar arkadaşlar. Şu anda karatı iki bin lira gibi bir rakamlarda. Yani bugün beş altı bin liraya painiteye sahip olabilirsiniz. Üzücü bir haber ama e, söylemek zorundayım. Sevgi ve saygı sunuyorum. Esenlikler diliyorum. Hoşça kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere.